KOD 29 tüm çalışanların ortak kabusu. İşçinin bu kodla tam anlamıyla tanışması koronavirüs salgın sürecinde oldu. Pandemi, yasaklar, ücretsiz izinler, sendikalaşma derken işveren KOD 29'la işçisine karşı adeta kendisine bir koruma kalkanı olarak oluşturdu. Ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan haller başlığını taşıyan KOD 29'la süreç içinde yüzlerce çalışan işinden oldu. SGK ise kodun içinde geçen her bir duruma ayrı bir kod getirdi. Uzmanlar bunun işçi için artı olduğu görüşünde.
KOD 29 verdiğiniz zaman işçinin hangi nedenle, yani bunun altında bir sürü şeyler var, İşten çıkarıldığı çok olarak açık değildi. Bu giderildi sadece KOD 29 kaldırılarak. Bu sayede işçi de bir sonraki işe gittiğinde hangi koddan çıkarıldığı kontrol edildiğinde en azından ona göre işe alınır ya da alınmaz kararına varılmak için.
Yeni kodlarla orta yol bulunmaya çalışıldığı belirtiliyor.
Bazen işte çok uzun süreli çalışan işçilerin haklarını vermeden işten atabilmek için işverenler bazı yöntemler arıyor olabilirler. Yani bu sui niyet her zaman mümkün olan bir şeydir. Sigorta da burada bir ne diyelim orta noktayı bulmaya çalışıyor.
Yani şimdi bu alt kodların düzenlemesiyle beraber aslında bu işçinin yararına mı oldu yani?
Yani şu açıdan yararına oldu. Hani dediğiniz noktada işveren bunu kullanmaz demiyor. Her halükarda önceden de işveren bunu kullanıyordu, şimdi de kullanabilir. Ama işçi açısından kodlar aşağı doğru açıklanınca en azından bir sonraki iş yerine gittiğinde devamsızlıktan çıkan kişiyle tacizle işten çıkarılan kişi arasında fark oldu. Ya da hırsızlıktan çıkarılan.
Alt kodlar getirildi ancak yeni kodlar şu an mağduriyetleri süren işçileri kapsamıyor.
Ve ayrıca şunu da söylemek istiyorum. TC
Uzmanlar yargı yolunu tavsiye ediyor fakat o da ucuz değil.
yetki başvurusunda bulunmuş toplu iş sözleşmeleri.